Merhaba arkadaşlar, yeni bir günümüze, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Çünkü biz bugün nereye gidiyoruz? Doğum gününe gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün pastamı yaptım, size de yayınladım. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an saat 2, böyle 3 gibi, 3.30 gibi çıkacağız evden. Pastam da buzdolabında, onu da götüreceğiz tabii ki. Süslerini sadece orada koyacağım arkadaşlar. Çünkü düşer, mahvetmesin pastamızı. Evet, Yiğit şu an oyuncak oynuyor. Sadece bir tek Yiğit hazırlanacak. Zaten kadınlar arası olacak arkadaşlar. Hani Süleyman sadece bizi oraya götürecek, bırakacak. Şu şekil giyindim. Altına böyle deri pantolonumu giyindim hani. Dedim bugün böyle olsun, hem de bayanlar arası daha rahat oluyor biliyorsunuz. Evet, Yiğit oyuncakları masada böyle gıcır gıcır yaptırıyor. Evet, sesi duyuyor <laughs> diyor. Hiç sevmiyorum. Dişlerim şey oluyor. Dediğim gibi inşallah doğum gününde de arkadaşlar videomu, vlogumu da çekeceğim. İnşallah kısa kısa belki olabilir. Çünkü herkes videolara çıkmak istemiyor biliyorsunuz. Hani herkesin tercihi vardır. O yüzden de belki kısa çekeceğim. Bakalım işte arkadaşlar. Bir gün böyle olacak. Yarın pazartesi, biliyorsunuz ki yarın Ramazan. İnşallah niyetli olacağız. Tabii ki inşallah yarına tatlı bir şeyler düşünüyorum. Yiğit. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Şöyle kapımı kapatayım ki çünkü çok sesli oluyor. O yüzden hani kamerada iyi duyulmayabilir. Yarın biliyorsunuz ki Ramazan, orada kalmıştık. İnşallah hepimiz oruçlu olacağız. Tabii tutanlara da tutmayanlara da saygımız var. Şimdiden herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Hoş geldin Ramazan diyelim arkadaşlar. Ramazan gerçekten farklılık oluyor. Çok güzel oluyor. Oruçlu, işte ailece beraber yemek yemek, sahur yapmak, iftar yapmak çok güzel oluyor. İnşallah Ramazanımız da güzel geçer arkadaşlar diyelim. İnşallah Ramazan'da da güzel sizlerle paylaşım yapacağım. Yemeklerimi, tatlılarımı paylaşacağım. Bu arada siparişlerim de var. Onları da yetiştireceğim. Çünkü birkaç kişi daha bir şeyler istiyor kurabiyemden. Sizler de isterseniz arkadaşlar, Instagram sayfam var. Kekswelt Bremen ismi. İnşallah onu bu alta linke paylaşmayı becereceğim. <laughs> İnşallah Instagram sayfamda isterseniz tabii ki Almanya'da yaşayanlar için paket yapıp da gönderiyorum arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. Hani şey yapmıyorum. Nasıl diyeyim? Hani yurt dışına değil ama uzak yerlerde olanlara tabii ki güzel paketliyorum. Hani kırılmayacak şekilde. Öyle gönderim de yapıyorum. Bir de bizim Oma'mızın tarafından, aa, efendim. <laughs> Oma'nın tarafından arkadaşlar Biliyorsunuz ki Opa için, hani dedemiz için de onlara göre hani kurabiye yapacağım. Hani üstü şeker hamurlu. Onlar şeyli, hani melek şeklinde istediler. Sadece yazısına daha karar vermedi. Hani üzerine ne yazalım diye. Onu da hazırlayacağım arkadaşlar. İnşallah sizlerle paylaşacağım. Sonrasında bir kişi daha var. Bir pasta istemiş ama Alman düğünü için. Ben sadece söyledim hani yüksek pasta yapamıyorum çünkü ona göre fırınım yok. Hani büyük pasta yapamam, ona göre dolabım da yok hani. O da ufak bir şey istiyormuş. Onunla da görüşeceğim. Pasta istiyormuş çünkü. Benim pastalarımı beğeniyor. Kendisi de tatmıştı. Biliyor. Dedim hiç sorun değil. Bakalım eğer yapabilirsem, hani eğer istediği şekil bir pasta yapabilirsem onu da yapacağım arkadaşlar. Tabii ki kolay bir şey. Hani üzeri sadece şeker hamur ve güllü bir şey istiyor. Ama gerçek gül de olsun istiyor hani. İnşallah onu da yapacağım ama tam tarihini bilmiyorum onun. O yüzden daha görüşmedik. Onunla da gelecek birkaç gün sonra görüşürüz. Bu tarafa geldiğinde görüşeceğiz hani. Yani hem iş işte arkadaşlar, ne yapacağız? Mecbur bir şeyler yapıyoruz boş durmaktansa. O pasta da var işte tarifi. Sonrasında eğer o pastayı çekebilirsem tabii ki sizlerle çekeceğim ama bakmam lazım önce. Eğer yaparsam ki çekeceğim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama öncelikle nedir? Opamız için hani şekerli hamur kurabiyesini yapacağım. Bir gün onları bugün demişim pardon. Hani hazırlayacağım ama üzerine daha ne yazacağını, hangi tarihi istediklerini bilmediğim için üstüne tarih de istiyorlar hani. Bir de üzerine hani yazı olacak. Tabii ki Almancadan olacak yazı. Hani ne istediklerine bağlı. Onları da hazırlayacağım. Birkaç gün sonra onları yapmaya başlayacağım. Çünkü ne zaman olacak? Bu hafta belki olacak çünkü. Tabii ki biz de katılacağız. Tabii ki yemeyeceğiz, içmeyeceğiz haliyle oruçlu olduğumuz için biz. O yüzden hani onlar için birkaç şeyler yapacağım. Çünkü benden kek falan da istediler arkadaşlar. Hani pasta türü, kurabiye türü şeyler de istediler. Onları da yapacağım. Onlar parasını vermek istiyor ama ben kabul etmedim tabii ki. Olmaz dedim. Bunlar benden olsun. Tabii olmaz çünkü. Yaptığım eşyaların tabii ki damgasını da koyuyorum arkadaşlar ben. Hani kim olduğumu bilmeleri için, çünkü çok soruyorlar hani. O yüzden hani damgasını da üzerine koyacağım. İnşallah yapıştıracağım. Aynı burada şu an bir gün doğum günü götürdüğüm şekilde şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bunlar çünkü oraya hazırlamıştım. Şöyle damgalı hani arkadaşlar, üzerinde ismim yazıyor. Hani kamerada tam gözükmüyor ama hani böyle ismim yazıyor. Hani beni daha çabuk bulmaları için hani o yüzden isim yazıyor.
O yüzden sipariş olarak alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi küçük şeyler bunlar. Ama oyalanmış oluyorum. Bir şeyler yapmış oluyorum. Katkıda bulunuyorum. Yani öyle söyleyeyim. Hani işe gidemiyorum ama onları yapıyorum arkadaşlar. Daha geçen Mickey Mouse istemişti biri. İlk kez birine yaptım hani Mickey Mouse'u. Çünkü Mickey Mouse'u yapmamıştım. O da çok beğenmişler. Çok memnun kalmışlar. Buradan onlara da teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Devam tavsiye de etmişler. Allah razı olsun. O yüzden de arkadaşlar inşallah bakalım devam. Çekebilirsem onları da size tabii ki çekeceğim. Ama ben burada tabii genellikle ne çekiyorum? Kendi yaptığım evde yemeklerimi, tatlılarımı, tariflerimi çekiyorum. O yüzden hani genellikle onları çekiyorum. Şimdi Ramazan geldi, artık tatlılarımız olacak. Yemekler de olacak. Yemekler genellikle biz oruçluyken fazla yemiyoruz arkadaşlar. Böyle az az bir şeyler yapıyorum. Çünkü insan niyetli olduğu zaman akşama doğru gerçekten de fazla bir şey istemiyor. O yüzden bakalım nasıl olacak diyelim, değil mi? Artık göreceğiz. Bu Ramazan geldi artık. O yüzden şimdiden herkesin orucunu Allah kabul etsin diyorum. Tutanların tabii ki, tutmayanların da Allah kabul etsin arkadaşlar. İnşallah Ramazan gelecek. Ondan sonra bayram gelecek. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki ondan sonra kız kardeşimin zaten düğünü geliyor arkadaşlar. Hani çeyiz çıkarması oluyor, düğünü olacak. Bunlar hepsi çok hızlı. Gerçekten zaman o kadar hızlı geçiyor ki anlatamam. Şimdi ben Yiğit'i giyindireyim arkadaşlar. Ondan sonra çıkalım. Biraz üstümdeki bol gelmiş ama olsun, böyle bol daha rahat oluyor. Yiğit'i de giyindireceğim. Hazırlayayım. Onun çantasını falan hazırladım. Pastam dolapta. Hediyeleri de paketledik biliyorsunuz. Pastamı çok beğenmiş. Küçük paşamız merakla pastasını bekliyor. Tabii ki de. Artık yengesi de pastasını götürsün, değil mi? Çok merak etmesin. Dün hemen istemiş ama dedim bir güne bekleyecek. O yüzden birazdan çok sevinecek arkadaşlar. İnşallah birazdan gene görüşürüz. Dediğim gibi biraz size bir şeyler çekmeye çalışacağım inşallah. Tabii ki yemeklerini, masasını, her şeyini çekeceğim. Onları. O yüzden birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Asya, sen de kızların yanına geç.
Hadi geçin anne.
Kübra, sen de geç.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Rena. Yiğit.